Dilara, hoş geldin yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz öncelikle. Oralarda gerçekten olmak çok kolay bir şey değil. Beşincilik de hiç kötü bir e, sıralama değil aslında. E, iyi bir madalya sayımız da var ama isterim ki nasıl hissediyorsun bugünlerde? Nasıl geçti olimpiyatlar senin için?
Ee, öncelikle teşekkür ederim. Ee, gerçekten tabii orada olmak çok güzel. Oranın atmosferini yaşamak çok güzel. Biz e, daha önce hiç olimpiyat atmosferi yaşayabilecek durumda olmadık. Bu yüzden şanslı bir jenerasyonduk. Ama o kadar küçük, o kadar az puanla madalyayı kaybettim ki e, büyük bir yıkıma uğradım. Çünkü bu yılın en iyi Dilara'sı o üçüncülük performansında gösterdiğim Dilara'ydı ve kendime çok inanıyordum. E, alacağımdan da emin olarak çıktım. Ne stres vardı ne heyecan. Tamamen hırs ve istek, istekli bir Dilara vardı orada. Bu yüzden birazcık e, buruğum ama aynı zamanda o kadar gururluyum ki sağ olsun halkımız ve hani e, çevremdeki insanlar beni o kadar güzel desteklediler ki hepsinden Allah razı olsun. Şu anda e, o gururu yaşıyorum. Yani performansımdan mutluyum. O yüzden e, gururluyum.
Peki Dilara, sormak isterim.
<laughs>
Şimdi e, olimpiyatlar çok kolay bir e, seviye değil. E, karate'de daha önce takvimde olmayan bir branştı. Daha önce bunun hayalini kuruyordun desem herhalde, bilmiyorum var mıydı hayalinde olimpiyatlar ama hani branşı olmayan bir şeyin hayalini kurabiliyor muydun? Bir gün bekliyor muydun böyle bir günü yaşayacağını?
A- Açıkçası ben karateye başladığımdan beri karate olimpiyatlara girdi girecek durumu hep her zaman vardı. Ve ben hiç unutmuyorum. İlkokul birinci sınıfa gittiğimde bir kürsü resmi çizmiştim. En büyük hayalinizi çizin demişti öğretmenimiz. Ve ben olimpiyat kürsüsünü çizmişim orada. Yani birinci sınıfa gidiyorken başlamıştım karateye. İlk çizdiğim resim de buydu. Olimpiyat ne demek bilmiyorum. Hani ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ama o çocuk aklımla bile çizdiğim kürsü oydu. Ve Rabbim de bana ş- çok şükür bunu nasip etti. En azından oraya gitmeyi nasip etti. Eğer e, iki bin yirmi sekizde tekrar karate olimpiyatları alınırsa iki bin yirmi dörtte yok biliyorsunuz.
Hı hı.
İnşallah oraya gidip yarım kalan işimi altınla bu sefer taçlandırmak istiyorum.
iki bin yirmi dörtte olmayışını konuşacağız birazdan ama sormak isterim. Daha önce birçok başarım var, birçok madalyam var ee, ve olimpiyatlara da çıkmış bir sporcu olarak olimpiyatlardaki mücadelende heyecanlanmadığını söyledin. Ama yine de rakiplerinin kuvveti mi, rakiplerinin daha iyi oluşu mu, yoksa hani ucu ucuna kaçırdığın o anları bizimle birazcık daha paylaşır mısın? Nasıldı o mücadele esnasında duyguların?
Şöyle aslında heyecanlanmadım derken bizim sabah ve akşam seansımız vardı. Sabah eleme turlarımız vardı. İlk, ilk maça çıkarken inanılmaz heyecanlandım. Yani çünkü karate benim kategorimle başladı. Daha önce arkadaşlarımı izleme fırsatı bulamadım bu yüzden.
Çok heyecanlandım. Hatta istediğim performansı da ortaya koyamadım sabah seansında. Ama akşam o kadar motive oldum ki rakiplerim zaten kalitesi, e, gerçekten kanıtlanmış bir şekilde. E, üçüncülük maçı yaptığım Hong Konglu rakibime de çok saygı duyuyorum. O da gerçekten çok iyi bir, e, kariyere sahip. Zaten geçmişte de çok kapışıyorduk. Bir o yeniyor, bir ben yeniyorum. Zaten bence seyir zevki de en yüksek maçlardan bir tanesiydi. O da gayet iyiydi. Sadece şöyle bir durum oldu. Sabah heyecanlandım ve istediğim performansı yansıtamadığımı düşündüm. Akşam tamamen kendi içime döndüm ve hani o kadar istedim ki dedim ki yani sen bu işi yapmak için çok emek verdin ve hiçbir şeyin bunun önüne geçmesine izin verme. Tamamen kendine odaklan, kendi içine dön ve o auran antrenman salonundan maça çıkana dek zaten rakiplerim, e, tarafından da hissediliyordu. Ben bunun farkındaydım. E, bazen gününde olursun ve gününde olduğunu herkes fark eder. Ama ne olursa olsun nasip olmaz. O yüzden, e, tatamiye çıktığım andan itibaren, bilmiyorum maçı izlediniz mi? O bakışlarımdan bile sabahla akşamın farkı belli oluyor.
Tabii.
Aslında biraz da şanssızlığım orada oldu. Sabah seansında çok kendimi gösteremediğim için tahmin ediyorum ki akşam puanlarım o yüzden biraz daha düşük geldi olması gerektiğinden.
Hı hı, anlıyorum.
Bu yüzden de madalyayı kıl payı, kıl payı kaçırdık.
Peki.
Ama dediğim gibi yine de mutluyum sonuçta.
Peki. Şimdi iki bin yirmi dört e, Paris'te neden yok karate? Bu sezon, bu, bu yıl daha doğrusu iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda kaykay da yeni bir branşlı takvime alınan. Çok da heyecan uyandırdı. Çok genç isimler vardı. Karatenin ömrü neden bu kadar kısa oldu?
Evet. Biz galiba zaten önce, e, Japonya'nın, yani olimpiyatların Japonya'da olması ve Japonya'nın atasporu olduğu için karate sanırım zaten olimpiyatlarda yer alabildik. Ve aslına bakarsanız güzel de bir ivme yakaladık. Yani branş olarak çok hani seyir zevkinin yüksek olduğu ve olması gerektiği yönünde bir sürü haber çıktı. Ama Fransa'nın, e, Fede-, Karate Federasyonu ile olan diyaloglarından ötürü galiba maalesef Fransa istememiş karateyi. E, breakdance girdi galiba şu anda karate yerine.
Evet.
Ve bu, bu gerçekten bizim için çok üzücü. Yani izlediniz siz de. Ne, siz ne düşünüyorsunuz? İnsanlar ne düşünüyor? Az çok yorumlardan görüyorum. Yani umarım iki bin yirmi sekizde tekrar girebiliriz. Çünkü hak ettiğimizi düşünüyorum. Branş olarak hak ettiğimizi düşünüyorum.
Dilara, son olarak bir sorum daha olacak. Çok kısa rica edeceğim. Hedeflerin ne peki bundan sonra?
Ee, önümüzde inşallah öncelikle Türkiye Şampiyonası ve sonrasında Dünya Şampiyonası var. Adım adım, kademe kademe burada kaybettiğim o maçtan sonra hiçbir şekilde bir şey kaybetmek istemiyorum artık. Çünkü çok istekliyim, çok gencim, rakiplerimin en küçüğüyüm. Ee, inşallah altın madalyaya doğru uzana uzana gitmek istiyorum.
Dilara Bozan, yayınımıza katıldığın için çok çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Teşekkürler.